Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizinle beraber söz öbeklerini göreceğiz. Bunu okulunuzda e, bu sıralar görmüş olmanız lazım veya e, önümüzdeki haftalarda bu konuyu göreceksiniz. E, tekrar yapmak amacıyla bu videoyu izleyebilirsiniz. Derse giremediyseniz bu videoyu izleyebilirsiniz. Bana sorularınız olursa Instagram adresimden bana sorularınızı ilet. Video ile ilgili daha çok haberdar olmak istiyorsan abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmazsan sevinirim. Hadi gelin dersimize başlayalım. Gençler, biz bugün deyimler, atasözleri, özdeyişler ve ikilemeleri göreceğiz. Şimdi biz öncelikle şuna bakalım. Hangisine ne diyoruz? Deyimler bir durum ya da olayı daha etkili anlatmak için genellikle mecaz anlamda kullanılan söz öbekleridir. Peki atasözleri? Atasözleri deyimlerden meydana gelmiş ders çıkarıcı, öğüt verici öbeklerdir. Söz öbekleridir. Özdeyişler ise bir düşünceyi kısa ve özlü bir şekilde anlatan bir veya birkaç cümleden oluşan sözlere denir. İkilemeler anlam kuvvetlendirmek için eş, yakın, karşıt anlamlı sözcüklerin yan yana kullanılmasıdır. Şimdi deyimlere biraz daha derinlemesine bakalım. Bunu defterinize yazabilirsiniz. Deyimler en az iki sözcükten oluşur. Tek kişiye yönelik kullanılabilir. Kalıplaşmıştır. O yüzden sözcükler değiştirilemez. Mesela iyi gün dostu olmak deyimini biz iyi gün, iyi gün arkadaşı olmak diye değiştiremeyiz. Bunlar kalıplaşmıştır. Nesilden nesile artık yerleşmiştir. Ne yapamıyoruz bunları? Yerinden çıkaramıyoruz. Sözcüklerin her ikisinin de gerçek anlamda olduğu deyimler de vardır. İyi gün dostu olmak. Bakın burada hepsi gerçek anlamda. Alan razı, satan razı. Burada da görüyoruz ki gerçek anlamda kullanılmış bir deyim. Cümle biçiminde de deyim olabilir. İğne atsan yere düşmez. Kulakları çınlasın. Bunlar bizim cümle şeklindeki deyimlerimiz. Genellikle mastar şeklinde yazılır ve bir fiili karşılar. Küçük düşmek, çam devirmek. Hani bizim mastar ekimiz neydi? Mekmak. Demek ki genellikle nasıl yazılıyormuş deyimler? Bir mastar şeklinde yazılabiliyormuş. Hadi gelin bazı örneklere bakalım. Bahtı kara olmak, göze girmek, hapı yutmak, sır saklamak, burun kıvırmak. Bunlar bizim deyimlere örneklerimizdir. Ama görüyorsunuz ki genellikle nasıl? En az iki sözcükten oluşuyor. Ve buradakilerin çoğu mastar şeklinde yazılmışlar ve bir fiili karşılamışlar.
Gelelim atasözlerine. Atasözleri arkadaşlar kalıplaşmış sözlerdir. Hiçbir sözcük çıkarılamaz, değiştirilemez. Örneğin damlaya damlaya göl olur atasözünü biz göl olur damlaya damlaya şeklinde söyleyemeyiz. Ya da damlaya damlaya nehir olur, damlaya damlaya okyanus olur şeklinde ne yapamayız? Söyleyemeyiz. O yüzden atasözleri kalıplaşmıştır. Asla ama asla değiştirilemez, çıkarılamaz. Az sözle çok şey anlatır. İşleyen demir ışıldar. Bize ne demek istiyor aslında burada? Bakın üç sözcükle bize neler anlatmış. Tembel tembel oturan kimseler ne yapar? Hantallaşır. İş yapma yeteneklerini yitirirler. Ama çalışan kişi gittikçe açılır ve daha faydalı işler yapar ve kendini de geliştirir. Atasözleri bize öğüt verir, yol gösterir ve genellikle mecaz anlamlıdır. Minareyi çalan kılıfı hazırlar. Allah aşkına gerçekten minareyi çalan kılıfı hazırlıyor mu? Hayır. Bize diyor ki burada hırsızlık, yolsuzluk yapan birisi bu kötü işi yapmadan önce ondan kurtulma yollarını ne yapar? Düşünür. Ve bazı atasözleri gerçek anlamlıdır. Dost, dostun ayıbını yüzüne söyler. Bakın burada ne var? Gerçek bir anlam var. Adamın iyisi iş başında belli olur. Bugünün işini yarına bırakma. Bakın buradaki gördüğümüz atasözlerine gerçek anlamlıdır. Ve şunu da diyebiliriz. Bazı atasözleri hem gerçek hem mecaz anlamlıdır. Nasıl hocam diyorsun? Hemen söylüyorum. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Hemen düşünüyorum. Bir, ateş olmayan yerden gerçekten de duman çıkmaz değil mi? Evet. Bir de bunun mecaz anlamı var. Ne? Mesela birisi bir işi yapmıştır, yaramazlık yapmıştır. Ee, sen ona suçlarsın. Dersin ki yaramazlığı bu yaptı. Hemen ne yapar? Parıl, parlar değil mi? Hemen üstüne alınır. Yapmadım der. Ya da mum dibine ışık vermez. Gerçekten de mum dibine ışık vermiyor. Mesela. Şimdi e, size isterseniz hemen bir soru cevap yapabilirim burada. Sen doğru veya yanlış de sadece. Deyimler durum, atasözleri ise öğüt bildirir. Doğru. Kara haber tez duyulur atasözü gerçek anlamda kullanılmıştır. Kara haber tez duyulur. Doğru. Dost kara günde belli olur sözü hem gerçek hem mecaz anlamlıdır. Hayır. Sadece ne, ne? Gerçek anlam. Arkadaşım kalbini çok kırdı cümlesinde deyiminin arasına sözcük girmiştir. Arkadaşım kalbimi çok kırdı cümlesinde deyimin arasına sözcük girmiştir. Bakıyorum doğru. Arkadaşım kalbimi kırdı. Normalde kalbimi kırdı deyim ama oraya ne girmiş? Çok girmiş. Tamam mı arkadaşlar?
Deyimle atasözünün farkı ne hocam dersen hemen söyleyelim. Atasözleri cümle şeklindeyken deyimler çoğunlukla söz grubu şeklindedir. Bunu unutmayalım. Atasözleri tüm zamanlar için ve herkes için geçerlidir. Yani bütün insanlık adına söylenmiştir. Deyimler ise anlık durumlar için ve sözü söyleyen kişi ya da kişiler için geçerlidir. Yani e, dost mesela hay hemen dost kara günde belli olur atasözü bütün insanlık için her zaman için geçerliyken kalbimi kırdın deyimi o an için söylenir. Yani bir arkadaşı sana kötülük yapmıştır, dersin ki kalbimi kırdın. Yani bakın bir durum için içinde söylüyoruz biz deyimi. Atasözleri topluma öğüt verirken deyimler sadece içinde bulunan durumları bildirir. Yani deyimlerin ders verme özelliği yoktur. En önemli maddelerimizden birisi. Özdeyiş diğer adıyla vecize. Özdeyişlerin söyleyeni bellidir. Öncelikle bunu unutma. Özdeyişlerin söyleyeni bellidir. Örneğin ee, iki günü eşit olan ziyandadır. Mesela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin söylediği bir söz. Umma ki küsmeyesin, Muhammed Lütfi'nin söylediği bir sözmüş. Yiğit olan sırrını kimseye demez. Kötü kalbindekini dile getirir. Karagözü, kara, Karacaoğlan'ın sözüymüş. Bakın bunların ne? Söyleyeni belli. Ya da mesela Victor Hugo'nun çalışmak hayat, düşünmek ışıktır. Ee, Emerson'un bir lafı var. İnsanlar ancak adaletle doyurulur. Ya da Yunus Emre'nin yaratılanı hoş gör yaratandan ötürü. Bakın bunların hepsi bir özdeyiştir. Neden? Söyleyeni bellidir. Özdeyişler az sözle geniş bir düşünceyi anlatır. Peki hocam atasözlerinden farkı ne? Ee, bunlar atasözlerinin farkı. Özdeyişlerinin söyleyeni belli, atasözlerinin söyleyeni belli değildir. Yani özdeyişler genelde bilim ve devlet adamlarının, sanatçıların, düşünürlerin yazıp söylediği sözlerdir. Söyleyeni bellidir. Ve son olarak ikilemeler. İkilemeler aynı sözcüğün tekrarlanmasıyla oluşur. Mesela tıkır tıkır yavaş yavaş güle güle. Bakın aynı sözcüğün tekrarlanmasıyla oluşmuş. Eş anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler vardır. Güçlü kuvvetli, ses seda, yalan yanlış. Bakın bunlar ne? Eş anlamlı sözcükler. Zıt anlamlı sözcüklerden oluşur. Az çok, aşağı yukarı, ileri geri. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerden oluşan ikilemeler de var. Eğri büğrü, yarım yamalak, estek köstek. Bakın bunlardan biri anlamlıyken diğerine anlamsız. Her ikisi de anlamsız sözcükten oluşan ikilemeler de var. Eciş bücüş, ıvır zıvır, mırın kırın. Bakın bunların her ikisi de ne? Anlamsız. Bir de yansımaların tekrarlarıyla oluşan ikilemeler var. Çat pat, kıs kıs, şırıl şırıl, horul horul. Bakın bunlar da ne? Birer yansımanın oluşmasıyla oluşan ikilemelerdir arkadaşlar.
Ve bugünkü konumuzun ve konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer dersleri kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Her gün konularımızla ilgili derste okulda göreceğimiz sırayla e, hangi konuyu göreceksek ben onu buraya yükleyeceğim. Ders kitapları olacak, ders kitaplarının cevapları olacak. Daha doğrusu ders kitaplarının cevaplarından ziyade birbirimizle aynı sınıftaymışız gibi ders kitabımızı ne yapacağız? İşleyeceğiz. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.